Merhabalar, TAV Hızlı Bakış'a hoş geldiniz. Konuğumuz TAV Araştırmacısı Doktor Muhammed Çağrı Bilir. Çağrı Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Bugün Donald Trump Amerika'nın kırk yedinci başkanı olarak yemin etti ve biz konuşmasını heyecanla bekledik. Açıkçası dış politikaya dair çok fazla mesaj barındırdığını söylemek mümkün değil. Ama biz yine de genel olarak yeni Trump döneminde Amerika'yı ve dünya siyasetini ne beklediğine dair konuşmak isteriz. Öncelikle Çağrı Hocam, yeni dönemde Trump yönetiminde Amerika nasıl bir dış politika takip edecek? Biz ne ummalıyız?
En başta şunu söylemek gerekir. Trump bence Amerikan başkanlarının dışarıdaki algılanma biçimini değiştirecek olan bir e, lider profili çiziyor bana göre. Aslında stratejik hedefler açısından baktığınızda Obama'dan, Biden'dan e, çok fazla farklı olduğunu söylemek mümkün değil. İzolasyon eğilimli bir dış politika olacağı, Amerikan parasının Amerika'ya kalacağı gibi bir e, kısa tanımla anlatabileceğiniz bir stratejik hedefe yöneliyor ama yöntemler açısından çok ciddi farklılaştığını görüyoruz Biden'dan ve Obama'dan. O da nedir? Biden ve Obama e, daha işbirlikçi güvenlik merkezi bir yaklaşımla aslına bakarsanız izolasyonun devam ettiği, e, krizlere angaje olunmadığı, Amerikan e, sermayesinin parasının, e, vergi, vergi mükelleflerinin parasının dışarıda harcanmadığı, en azından bunun tercih edilmediği bir dış politika anlayışını ama aynı zamanda bu klasik Batı müttefik ittifakına dahil olan ülkeleri de dışlamadan, onlara karşı düşmanca bir retorik üretmeden e, bunu yaptıkları bir başkanlık profiliydi Biden ve Obama'nınki. Trump ama bunu tamamen ters çeviriyor ve nedir onunki de tamamen tek taraflı, herhangi bir şekilde e, özellikle Avrupa ülkeleri olmak üzere veya Kanada e, gibi ülkelerin ne düşündüğü veya hangi kriz alanında hangi çıkarlarının olduğu, olduğuyla çok fazla ilgilenmeden tek taraflı politikalarla e, her an bir, bu aktörlerden birisini dışarıda bırakan veya birine radikal kazançlar elde etmesini sağlayacak ortam yaratabilen bir belirsizlik yaratıyor Trump. E, bu şekilde farklılaştığını söylemek mümkün.
E, yemin töreninden önce e, açıkçası çok olağan dışıydı benim açımdan. Trump'ın Grönland, Panama ve Kanada'ya dair enteresan çıkışları oldu. Biz bunları hangi kapsama oturtma, oturtturmalıyız? Yani bu söylemlerin arkasında ne gibi bir amaç yatıyor sizce?
Şöyle ki Trump'ın kafasındaki bence dış politika yapma biçimini iç politikadaki hesaplaşmasından çok bağımsız görmemek gerek. Şimdi dış politikadan başlayacak olursak Trump için çok basit, önündeki bir dört yıl var. Kısa bir süreç, ikinci bir dönemi olmayacak. Bu sürede çok kolay zaferlere ihtiyacı var. Çünkü içeride müesses nizamla kapanmamış bir hesabı var. Buna karşı daha bu bildiğimiz demokrat geleneklere, normlara, liberal demokrasinin Batı'da belki yetmiş seksen yıldır hakim olan e, o illüzyonu aslında bir noktada savaş açan bir profil olarak e, ikinci dönemine başlıyor ve kongrede de çok güçlü olduğu için artık e, burada önünde bir engel de kalmış, ka, e, kalmamış vaziyette.
Dolayısıyla onun için dış politika biraz iç politikadaki kazanımlar için bir araç haline gelecek gibi geliyor bana. Bu noktada işte dediğim gibi özellikle Çin'e yönelik e, ekonomi, e, ekonomi ve ticaret konusunda Çin'e yönelik bazı e, kısa vadeli kazanımları peşine düşecektir. İran'a karşı örneğin e, kısa vadeli kazanımlar getirecek şekilde işte belli bombalamalar, saldırılar olabilir. Veya İsrail'in güvenliği konusunda bakın bugün e, rehineler meselesinde bu rehineleri ben kurtardım, Biden değil deyip yine benzer şekilde o e, kolay zaferlere gittiğini görüyoruz.
Evet.
Dolayısıyla Suriye gibi Amerikan askerlerinin olduğu ve Biden'ın, Obama'nın maliyet yüklendiği alanlardan Trump'ın çıkmak istediğini biliyoruz. Bunların tamamen iç politikayla alakası var. Çünkü savaştığı, az önce dediğim gibi savaştığı blok iç politikada tamamen bu gelenekleri sahiplenen, en azından söylem düzeyinde bunları e, bu kıyafeti giymekten hiçbir zaman geri adım atmayan aktörler o müesses nizam dediğinizde. Dolayısıyla bugün Grönland meselesi çok önemli. Danimarka dediğiniz, Grönland Danimarka'ya bağlı bir bölge ve e, Danimarka dediğinizde aklımıza ne gelir? Bir kuzey ülkesi olarak demokrasinin beşiği, bir refah devleti. Trump Danimarka'ya bile saldırabilecek, Danimarka'ya bile dil uzatabilecek kadar pervasızca ve tek taraflı ola, e, pozisyon alarak dış politikada aslında içerideki savaşına yönelik de arkasına bir rüzgar dolduruyor. Yani Amerikan halkına bakın, dönüp diyor ki bakın bunların sadece iç politikada değil dışarıda da bir karşılığı var. Ve ben sizin çıkarlarınız için hem içeride hem dışarıda sizin paranızı korumak için işte yetmiş seksen yıllık bu müesses nizamın sırtınıza yüklediği yüklerden sizi kurtarıyorum. Hem içeride hem dışarıda. Dolayısıyla bunları çok fazla birbirinden ayrı görmüyorum ben. Ee, normal şartlarda çünkü Grönland dediğinizde, Panama Kanalı dediğinizde veya Kanada dediğinizde bunlar Amerikan güdümünün çok dışında bölgeler değil. Yani normal bir diplomasiyle de çözülebilecek meseleler veya Amerika'nın kazanç elde edebileceği meselelerken bunu bir zafere dönüştürmek Trump'ın dış politikada radikal bir kazanç arayışı değil. İçeride aslında dediğim gibi o yelkenini doldurmakla alakalı, havayla doldurmakla alakalı bir adım olarak görüyorum ben.
Tam buradan hareketle önemli bir şey söylediniz. Yelkeni arkasını rüzgara alma meselesi. Bu noktadan hareketle benzer şeyi Avrupa Birliği içinde söylemek mümkün mü sizce? Yani Trump'ın A B politikası sizce nasıl şekillenecek?
Aynı şekilde e, işte bu klasik Batı İttifakı ve onun barındırdığı değerler ve ülkelere saldırmak, az önce dediğim gibi Trump'ın işine yarayan, e, hem kurduğu retoriği besleyen hem de e, kısa vadede çok rahat kazanç elde edebileceği alanlar. Yani bugün Rusya'ya, Türkiye'ye veya Çin'e yapacağı saldırılar veya onlara yönelik işte yeni tarifeler vesaire çok ciddi gerilim üretebilecekken Avrupa gibi aslında büyük oranda kendisine bağlı aktörler üzerinden bir zorbalıkla bu kazanımları elde etmek çok az maliyetle aslında Trump'ın istediğini elde etmesini sağlayacak ortamlar yaratacak. Dolayısıyla bugün hem Avrupa ülkelerine işte daha önceden hatırladığımız o NATO'nun yüzde iki savunma harcaması baremi konusundaki baskıları gibi benzer baskıları her bir Avrupa ülkesine yapacaktır. Ama aynı zamanda da o izolasyoncu eğilim Avrupa ülkelerinin o güvenlik maliyetlerinin A B D'nin yüklenmediği de bir dönem yaratacak. Bu ortamda Avrupa için tek bir sonuç var. Neticede Avrupa Birliği dediğimizde tek bir e, aktörden bahsetmiyoruz. Her bir üye ülke için Trump farklı anlamlar ifade edeceği bir döneme geliyoruz. E, bu da ne demek oluyor? Örneğin Ukrayna'da savaş eğer sona ererse, bir ateşkes olursa bu Fransa için Rusya'yla bir e, yeni bir döneme girmek anlamına gelebilecekken Almanya için daha büyük bir güvenlik sorunu anlamına gelebilir. Veya e, kuzey ülkeleri için, Baltık ülkeleri için farklı anlamlar ifade edebiliyor olabilir. Dolayısıyla burada bütüncül, bir arada duran Avrupa görünümü daha da dağılacağı ama aynı zamanda çevrede kalan Türkiye gibi aslında Avrupa ile uzun dönem sıkıntılı ilişkileri olan ülkelerinde belli Avrupa ülkeleriyle önünde çok ciddi fırsatlar yakalayabileceği, ortaklıklar, işbirlikleri kurabileceği bir döneme giriyoruz. Bu Trump'ın yarattığı belirsizlik beraberinde Avrupa içerisinde tam bir anarşi yaratacak. Çünkü her devlet kendilerine yön belirleyen bir A B D pozisyonu olmadan, bir arada çalışmalarına yönelik onları ittiren bir A B D pozisyonu olmadan kendi çıkarlarını takip edeceği için bazısının kazancı bazısının kaybı haline gelecek. Ve bu da aslında Avrupa görünümünün daha da dağılması ve farklı aktörlerle bazı Avrupa ülkelerinin daha yakın ilişkiler içine girmesini sağlayan yeni bir döneme e, girdi, gireceğimizi düşünüyorum ben.
Bu son olarak yakın dönemde özellikle Avrupa, bir Trumpizm, yani Trump'ın etkisiyle özellikle Avrupa'da e, pek çok ülkenin buna hazırlık yaptığına dair biz yorumlar okuduk. Özellikle bu noktada e, Avrupa'da da belli bir dönemden itibaren bu özellikle aşırı sağın, Almanya'da bunu gördük, Fransa'da bunu gördük. E, aşırı sağın yükselmesi meselesi de bu yeni dönemde Trump'la kurulacak ilişkide daha da güçleneceğini düşünüyor musunuz? Yani aşırı sağın daha ön plana çıkacağını düşünüyor musunuz?
Evet, Avrupa'daki aşırı sağın yükselişine baktığınızda işte bu izolasyoncu Amerikan başkanlarının e, Avrupa'yı bir noktada korumadığı ve dolayısıyla krizlerin maliyetlerinin Avrupa'nın sırtına daha fazla yüklendiği bir dönemde yükseldiğini görüyorsunuz. Bu da şöyle bir sonuç yarattı.
Evet.
Aşırı sağ e, hareketlerin hiçbirinde açık bir Amerikan karşıtlığı görmüyoruz. Aslına bakarsanız her birinde çok ciddi bir Avrupa karşıtı, Avrupa Birliği karşıtı söylem, retorik var. Yani dış politikada ne kadar edilgen kalırsa Avrupa Birliği veya Avrupa ülkelerinin her biri bu aşırı sağın eline o kadar fazla aslında e, e, araç vermiş oluyorsunuz, koz vermiş oluyorsunuz. E, dolayısıyla bunların hiçbirinde bir Amerikan karşıtı pozisyon olmadığını düşünürseniz Trump'ın da Avrupa karşıtı veya o Batı değerlerinin tamamen karşısına alan retoriği Avrupa aşırı sağıyla da çok ciddi örtüştüğü için burada kesinlikle daha fazla alan bulacakları bir dönem göreceğiz. Çünkü Avrupa ülkelerinin birçoğunun çok daha fazla rezil olduğu bir döneme giriyoruz şu anda.
<laughs>
Bazılarının majör kazanımları olabileceği ama birçoğunda çok ciddi kaybedeceği ve en önemlisi Avrupa Birliği vitrini, Batı demokrasilerinin vitrini konumundaki Avrupa Birliği'nin daha da aslında hareketsiz kalacağı, edilgen kalacağı bir döneme giriyoruz.
Yani, e, enteresan gelişmeler bizi bekliyor diyebiliriz sanırım. Yani bu özellikle Trump'ın seçilmesi ve ikinci dönemi olması, e, bundan sonra seçilme ihtimali olmaması, e, dünyanın en güçlü devletini kontrol yönetiyor, yönetiyor olması, bunları birleştirdiğimizde, e, ilginç bir uluslararası sistem, e, dönemi bizi bekliyor sanırım. E, yeni gelişmelerle tekrar bu konuları sizinle konuşmak isterim.
Her zaman elbette.
TAV Hızlı Bakış'ta konuğumuz Doktor Muhammed Çağrı Bilir'di. Kendisine değerlendirmelerinden dolayı çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.